Bu yıl yerel medya buluşmasının 23.sünün 29-30 Kasım tarihinde Marmaris'te düzenleneceği bildirildi. Muğla Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın katılımıyla Muğla Valiliği ev sahipliğinde Marmaris'te düzenlenecek programa Antalya, Aydın, Burdur, Denizli, Manisa, Isparta ve Uşak'ta faaliyet gösteren televizyon, radyo ve gazetelerde görev yapan yaklaşık 300 basın mensubunun katılacağı belirtildi. Yerel medya mensuplarına teknolojik gelişmeleri takip etmelerini kolaylaştırmak ve bunları etkin kullanmalarını sağlamak amacıyla dijital medya eğitimi verileceği vurgulanan açıklamada, toplantıyla yerel medya mensuplarının sorunlarının dinlenilmesi ve çözüm önerilerinin birlikte oluşturulması planlanmaktadır. Ayrıca programa katılacak basın mensupları aracılığıyla Muğla'nın tarihi, kültürel, doğal ve turistik güzellikleri dünyaya tanıtılacak ifadeleri kullanıldı. Etkinliğe basın mensuplarının yanı sıra Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürü Murat Karakaya, RTÜK Başkanı Profesör Doktor Davut Dursun, TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin, Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Mehmet Atalay'la uzmanlar ve akademisyenler de katılacak. Toplantı kapsamında düzenlenecek panelde görsel ve işitsel medyada dijital çözümler, yerel medyanın geleceğinde yeni medyanın rolü ve dijital medyanın yeni patronları konuları ele alınacak. Toplantının ikinci gününde ise medya mensuplarına yerel medyada dijital çözümler adlı sertifika programıyla sosyal medya kanalları ve iPad yayıncılığı uygulamaları konularında etkin yayıncılar haline gelmelerini sağlayacak bilgi verilecek.